Ayakkabı tamircisi ile zengin. Bir ülkede birbirine komşu bir ayakkabı tamircisiyle bir zengin yaşarmış. Ayakkabı tamircisi çok mutlu, neşeli biriymiş. Sabahtan akşama kadar durmadan şarkı söyler, keyfinden yerinde duramazmış. Tamir yaparken çivi ve ayakkabı sesleri şarkılarına karışır, en güzel melodileri böyle zamanlarda söylermiş. Çevresindeki insanlar için de bu şarkılar mutluluk kaynağı olurmuş. Komşusu olan zenginin ise evi altınla doluymuş. Ama çok mutsuzmuş. Az şarkı söyler, az uyurmuş. Bir gün sabaha karşı tam uykuya dalacakken ayakkabı tamircisi onu şarkılarıyla uykusundan uyandırmış. Zengin adam yakınmaya başlamış. Ne olurdu sanki uykuda parayla satın alınabilseydi, çok param var ama, demiş. Bir gün tamirciyi konağına çağırarak şöyle demiş. Yıllık kazancın nedir? Tamirci şaşırmış. Yıllık mı? Ben kazancımı yıllık olarak hesaplayamam. Harcamam günlüktür benim. Günlüğümü sorarsan işte fena sayılmaz. Kimi gün çok, kimi gün az. Ama işsiz günlerim de olur. Boş oturduğumda. Hele bayramlarda hep yeni ayakkabılar alınır. O günler hiç kazanamam. Adamın saflığı, iyi yürekli görünüşü, açık konuşması zenginin hoşuna gitmiş. Al demiş, şu 100 altını al, kazanamadığın günlerde kullanırsın. Tamirci şaşırmış. Hiç bu kadar parayı bir arada görmemiştim demiş. Bu parayla tam 100 yıl bütün dünya geçinebilir. Almış parayı doğruca evine gitmiş. Ama eve girmesiyle birlikte bütün neşesi de uçup gitmiş. Ben ne yaparım bunu şimdi, nerede saklarım? Acaba yastığın altına mı koysam, ağacın altına mı gömsem? En iyisi şurası. Yok yok olmaz, burası derken gözüne uyku girmez olmuş. Acaba hırsız mı gelir yoksa komşu mu gördü? Şu kedi niye burada diye düşünüp durmaktan başka iş yapamaz olmuş. Bu kadar altın tamircinin başına bela olmuş. Şüphe ve üzüntüden artık ne şarkı söylüyor ne keyifle tamir yapabiliyormuş. Huzur, mutluluk kalmamış. Sonunda daha fazla dayanamamış, almış altınları gitmiş zengin komşusuna. Al demiş, şu altınları al, bana uykumu ve şarkılarımı geri ver.